Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz gizemli uygulamanın 3. serisini çekeceğiz. Ve yanımızda Okan var.
Merhaba arkadaşlar.
Saat şu an gecenin 12'si. Gizemli uygulamayla bir gece geçireceğiz. Son videodan sonra kanala abone olanların isimlerini okuyacağım. Celal Gökhan Yorulmaz kanalımıza abone olmuş. Teşekkür ediyoruz Celal. İsmail Nuk, Ali Arda, Okan Bıçakçı ve Faruk Şimşek kanala abone olmuş. Okan Bıçakçı burada. Kanala abone oldum, benim ismimi niye okumuyorsun dedi. Onu videoya aldım.
Evet. <laughs>
Bu kuşu gördükçe psikolojim bozuluyor. Arkadaşlar bir yer belirledi. Yaklaşık 5 dakikalık bir konumda ilk yerimize gidiyoruz. Arkadaşlar geçen videodan hatırlıyorsunuz bazı sorunlar yaşamıştık. Oralardan bir sahne. Bu salıncaklar sallanıyor.
Oğlum ne oluyor beyler?
Yürü yürü.
Beyler kaçın abi kaçın.
Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Umarım daha esrarengiz olaylara karşı karşıya geliriz. Hem biz eğleniriz hem siz eğlenirsiniz. Şimdi ilk anomaliye gidiyoruz. Genelde ilk gittiğimiz yerde pek bir şey bulamıyoruz. İkincide, üçüncüde daha tehlikeli olmaya başlıyor.
En tehlikeli bölgeyi seç. Tehlike benim göbek atım.
Yaklaşık bir 5 dakikalık yolumuz var. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şu an gideceğimiz yere biraz daha var fakat bizi şu an bir mezarlığın içinden götürüyor.
O mezarlar eski mezarlar ha.
Onun eve bak.
Bir şey var gibi hissettim birader.
Ne gibi bir şey?
Ya da gölge mi vurdu acaba? Oğlum bu evin girişi nerede?
Koyayım oraları.
Girişi de yok.
Beyler evin girişini bırak. Sen ne gördün az önce?
Ne bileyim birader, gölge gibi bir şey gördüm ama. <laughs> İneceğiz mi burada? Emin misin?
Arkadaşlar şu an uygulama bizi böyle bir yere getirdi. Fakat ev terk edilmiş bir ev. Yukarı çek. Camlara falan bak. Yani bu evin hikayesini dinlemek isterim. Fakat şu an hepimiz tedirginiz. <laughs> Bunun farkındayım. Okan gözünü oradan alamıyor. Faruk arka taraftan bir şey gelecek sanıyor. Gerçekten şu an çok tedirginim.
Bu evin girişi de yok.
Ve evin bir girişi yok arkadaşlar. Yani varsa da arka taraftan var. Arka tarafa yol yok. İşin açığı. Görüyorsunuz çok garip bir evdeyiz şu an.
Harbi ama ürpertici. Şu an mesela şöyle diyebiliriz.
Gelelim.
Bu evin içine buradan bu pencereden girebilecek bir tane <laughs> delikanlı varsa buraya getirelim onu. Buradan atlasın. Belki korkusuz adam vardır. Harbi.
Şuraya bir ışık tutsana bir.
Aman yaprakmış oğlum.
Şu an birileri bizi izliyormuş gibi hissediyorum ben de şu an. Onun bak oğlum bak.
Aha.
Beyler bir arabaya binelim. Tam böyle hani böyle bir pencereye bakıyorsun, o pencereden sanki böyle birisi bakıyormuş da çekiliyormuş gibi oluyor, anladın mı?
Böyle evlere girebilecek bir tane abonen yok mu ya? Yazsınlar yoruma.
Arkadaşlar yoruma yazın. Abi senle o eve girerim ya, senle değil. Abi ben o eve girerim, sen dışarıda bek.
Kamerayı alacak, eve girecek.
Aynen. Eve girerim diyebilen biri varsa yorumlara yazsın. Yorumların arasından çekiliş yapalım. Kim çıkarsa o eve girsin.
Zaten herkes yazamaz, merak etme. <laughs>
Uygulamanın da bazen Işık ne orada yanıp sönen? Şu an garip bir yere geldik. Tekrar bir mezarlığa geldik.
Harbi lan. Burası mezarlık lan.
Buraya mezarlığın olduğu yere atıyor. Arkadaşlar şu an uygulamanın getirdiği yer bize burası. Bakalım mezarlıkta bizi ne gibi gariplikler bekliyor. Şu an gerçekten içime bir ürperi girdi yani, yalan yok.
Mezarlar üst üste girmiş hep.
Aynen. Yani çok eski bir mezarlık. Büyük ihtimalle eski dönemlere ait bir mezarlık. Arkadaşlar şu an mezarlığa geldik. Yani bir gün hepimizin geleceği bir yer.
Biri mi var?
Ben artık her yerde biri varmış gibi görmeye başladım işin açığı.
Evet.
<laughs> Oğlum lan bu ne lan? Yeni yapılmış bu. Kim yaptı bunu? 8 ne demek?
Tam pirinç çarmasındaki gibi.
8 ne demek? Ben mi yaptım?
Hayır. Oğlum bu köpek de bizi mi takip ediyor ben anlamadım ki. O ne lan?
Ne oldu?
Kedi mi var orada? Bir şey var orada.
Ya sesim alsın.
He?
Ne oldu?
Gördünüz mü?
Yo, görmedim.
Aga. Orada bak bak.
Nerede?
Bak gözleri parlayacak bak. Ana bir şey ananı sikeyim. Şurada şurada. Bak, o ne lan?
Oha! Gördün mü? Bak tut oraya doğru ışığı.
Oğlum.
Bak tam şu karşıda bak. Orada bir şey parlıyor.
Gördüm onu. O bir hayvan o.
Bak bak bak, geliyor geliyor geliyor.
Oraya mı geliyor?
Ağacın orada. Yaklaş gel.
Yani onun ne olduğunu bilmiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar orada gözleri parlayan bir şey vardı. Kedi de olabilir. Başka bir şey de olabilir. Kedi kılığına girmiş bir şey de olabilir. İlk Okan gördü. Ben görmemiştim ilk başta. Ben sallıyor sandım işin açığı. Gerçekten de flaşı tutunca göz
Kamerada çıktı mı acaba?
kamerada çıktı mı? İnşallah çıkmıştır. Bizi hani yalan yok yani şu an. Gerçekten gördüğünüz gibi mezarlıktayız. Ve mezarlıkta parlayan bir şey böyle süzüle süzüle bize geliyordu. Şu an görünmüyor ama şu mezara doğru gitti. Şu beyaz mezara doğru gitti. Bence buradan gitmemiz lazım. Bakalım uygulama bizi başka nerelere götürecek. Umarım daha tehlikeli bir yere götürmez. Bence gidelim.
Yani gördün.
Gördüm de sen tam olarak ilk başta ne gördün?
Oğlum ışık tuttum. Işığı kapattım. Işığı kapattığım anda iki böyle renkli göz geldi. Zaten hani büyük ihtimal hayvandı ama gözleri ışık tutmadan önce de parladı. Yani bildiğim öyle gözler kırmızıydı yani. Kırmızı parladı yani.
Ben bir ara böyle beyaz bir parıltı gördüm. Fakat ben ışığı tutunca gördüm yani.
Ben ilk ışıksız gördüm. Sonra ışık tutmaya başladım. Işıksız gözü parladı. Artık nereden ışık geldi ki ona?
Arkadaşlar şu an gerçek...
Mezarlığa girersen böyle olur işte. <laughs>
Şu an gerçekten garip bir olayın içindeyiz. Nasıl bir çendereye düştük hiçbir fikrim yok. Önce garip bir eve gittik. Garip evde garip bölgeler bizi karşıladı.
Kardeşim var ya, o bir varlıktı o, ben size söyleyeyim. İlk gördüm, gerçekten de bayağı korktum. Bayağı tırstım. Bak o gözler var ya, kıpkırmızı böyle. Sanki hani biri böyle araba geçerken araba ışığı vurur gibi oldu ama ışık yoktu. Hiç bok yoktu.
Ben sen sallıyorsun sandım. Senden sonra indiğimde baktığımda ışık tutunca böyle parlayan böyle grimsi beyaz böyle araba farı gibi iki tane göz gördüm ve hani şöyle biri süzüler. Yolda biri var lan.
Harbiden ama oraya girmek sıkıntı ya. Hani karanlık ortam, mezarlar, bir de mezarlar çok eski, üst üste binmiş.
Mezarlar üst üste binmiş bir durumda.
O kedinin yanına yaklaşamadık yani.
Ya kedi zaten bir tane mezara doğru sürünerek ilerledi.
Kedi olduğu da belli değildi aslında.
Yani kedi de belli. Belki iki tane gözün nereye...
İki tane göz.
O iki göz bir ara oradaki beyaz mezara doğru gitti. O beyaz mezarda
Ama var ya bizim üstümüze üstümüze geldi o. İlk gördüğümüz uzaktı.
ilk başta geldi zaten bir tur. Ondan sonra beyaz mezara doğru sürünerek gitti. Arkadaşlar
Var ya orada bayağı tırstım birader.
ben de tırstım.
Bayağı tırstım. Onu ilk gördüm ya. Lan onun orada ne işi var dedim ya. Kedi de olsa orada ne işi var kardeşim?
Kedi olsa orada niye yatıyor o kedi orada? Kedi orada niye bekliyor? Niye köpek orada, başka bir hayvan yok da kedinin orada ne işi var? Arkadaşlar şu an yeni bir rota oluşturduk. Şu an bizi şehrin merkezinde bir yere götürdü. Bakalım hani şehrin dışında bu şekilde garip olaylar yaşamamız birazcık normal karşılıyorum ben. Çünkü terk edilmiş bölgelere atıyor. Peki benim bilmediğim konu şu, uygulama bu terk edilmiş yerleri nereden buluyor? Hani nereden biliyor sence?
Evet. Bu uygulamayı ne kadar indiren var acaba? Güzel buluyor ama. Atıyor.
Ya şimdi düşünsene mesela konumu bul diyorsun. Örnek veriyorum çarşının içinde bir yere de atabilir, bulvara da atabilir ama hiç atmıyor. Hep böyle tehlikeli yerlere atıyor.
Issız yerler seçiyor.
Issız yerler seçiyor. Bu ıssız yerleri bu uygulama nereden buluyor? Bu garip bir olay. Fakat şu an şehrin içinde bir yere attı. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şu an konumu gösterdiği yere yaklaşmak üzereyiz. Şu an konumdayız.
İnşaat.
Bak. Boşluğa getirdim.
Galiba şu trafonun orası tehlikeli.
Şuradaki şey ne?
Çuval galiba birader.
Oraya bir gidelim. He, çimento çuvalıymış arkadaşlar. Belki bu çimento çuvalını uygulamalı bir şey sandı belki. Onu da bilemeyiz. Ama bak inşaat var orada. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gizemli uygulamanın 3. serisini çektik ve yanımızda Okan vardı. Bize eşlik ettiği için teşekkür ederiz kendisine. Videoya siz de abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Ama abonelerden biri gelecek mi? Yazsınlar özellikle.
Yorumlarda göreceğiz. Yorumlarda göreceğiz. Eğer yorumlarda güzel bir yorum olursa aralarından birini kurayla seçeriz.
Bir tane korkusuz adam gelsin. Ben de geleceğim. <laughs> Adam ne kadar korkusuz göreceğim.
Tamam. Eğer güzel bir yorum gelirse yorumlardan kurayla seçeceğiz. Kim çıkarsa Okan tekrar gelecek ve videoyu 3 kişi çekeceğiz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.